Eklem protezleri, eklem kıkırdaklarında ileri derece aşınma sonucu oluşan ağrı ve fonksiyon bozukluğunu düzeltmeyi amaçlayan tedavi yöntemleridir. Diz eklemi çok yük taşıyan büyük bir eklem olması nedeniyle kıkırdak sorunlarının sık görüldüğü bir eklemdir. Total diz protezi en sık olarak yaşa bağlı gelişen ileri derecede kıkırdak aşınmasının veya başka bir deyişle halk arasında yaygın kullanılan adıyla kireçlenmenin son aşamadaki tedavisi olarak uygulanır. Tıbbi terim olarak ise osteoartriti olan bu hastalarda diz protezinin genellikle altmış yaş üzeri dönemde uygulanması tercih edilir. Ama bu durumun hastaya özel bazı istisnaları olabilir. Yaşa bağlı kireçlenme dışında başta romatoid artrit ve ankilozan spondilit olmak üzere çeşitli romatizmal hastalıklarda da total diz protezi uygulanması gerekebilir. Romatizmal hastalıklardaki eklem kıkırdak harabiyeti çok daha erken dönemde başladığı için protezler daha erken yaşta uygulanmak zorunda kalınabilir. Eklem içine uzanan kırık geçirmeye bağlı kıkırdakta oluşan harabiyet, yaştan bağımsız olarak erken dönemde ileri evre kireçlenmeye yol açabilir. Bu hastaların da son basamak tedavisi total diz protezi uygulanmasıdır. Total diz protezi uygun şekilde tedavi edilmemiş travmatik menisküs, bağ ve kıkırdak yaralanmalarının sonucunda oluşabilen yaygın kıkırdak hasarlarının tedavisinde de uygulanabilir. Kortizon içeren ilaç kullanımı veya orak hücreli anemi gibi bazı kan hastalıkları sebebiyle diz çevresi kemiklerde görülen osteonekroz adı verilen durumun ekleme yansıyan sonuçlarını düzeltmek amacıyla da total diz protezi uygulanmak gerekebilir. Total diz protezi bu zor hasta gruplarında şikayetleri ortadan kaldırarak hayat kalitesini arttıran bir tedavi yöntemidir. Sağlıklı günler dilerim.